Kanalımda bugün sizlerle sağlıklı ve pratik tatlı krizlerinize birebir hurma bar tarifini paylaşacağım. Gerekli malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması yazmakta. 12 adet büyük hurmanın çekirdeğini çıkartıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı sıcak su döküyoruz. Kapağını kapatıyoruz. 20 dakika bu şekilde bekletiyoruz. 20 dakikanın sonunda bir robot içerisine bunu döküyoruz suyuyla birlikte. Üstüne bir avuç ceviz içi, 1 su bardağı hindistan cevizi, 1 çay bardağı yulaf ezmesi, 1 yemek kaşığı keten tohumu, 1 yemek kaşığı fıstık ezmesini pürüzsüz kıvam alana kadar çekiyoruz. Üzerine 1 su bardağı badem ununu ilave ediyoruz. Elimde hazır badem unu olduğu için bu şekilde sonradan ekledim. Sizin yoksa çiğ badem de ekleyebilirsiniz robota. Güzelce karıştırıp yağlı kağıt serili bir kap içerisine koyuyoruz. 180 gram bitter çikolatayı benmari usulü eritiyoruz. Kabın üzerine koyduğumuz karışım üzerine bu çikolatayı her yanına gelecek şekilde döküyoruz. Yayıyoruz güzelce. Üzerine antep fıstığı kırıklarını serpiyoruz. Ve buzlukta en az 3 saat bu şekilde dinlendiriyoruz. Buzluktan çıkardıktan sonra hemen servis edebilirsiniz. Servis sonunda yeniden buzdolabına kaldırarak muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir problem olmuyor. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.